Yeniden merhaba. Kadasını aldıklarım kanalıma hoş geldiniz. Rabbim hayırlı uğurlu arefeler olsun. Arefeniz mübarek olsun. Elhamdülillah. Orucumuz gidiyor diye üzülüyor. Bayramımız geliyor diye seviniyor. Allah'ım ağzımızın tadını bozmasın. Moralimiz, gönlümüz kırık biraz ama elhamdülillah beterinden saklasın. Ortalığa dirlik düzenlik versin. Şu kötü hastalıklardan kurtulsun. Arefe günü olan her dua kabul olur inşallah. Herkesin kanında ne duası varsa kabul etsin Rabbim. Eskilerden arefe oldu muydu? Yaşlılar eline kına yakardı. Arefe suyu yiyin sevap bak. Bilirsiniz canlarım, bilmez dersiniz de ben büyüklerden gördüğüm öyle. Kız evlatlarına denirdi ki saçlarınız uzar denirdi. Arefe suyu çok önemli. Arefeden bir boy abdesti almak, banyo yapmak çok sevap. Sağlık, sıhhat verir derlerdi büyüklerimiz. Hep onları uygularız. Ben de söyleyeyim de ondan sonra banyolar yapılır, tatlılar, börekler yapılır. Arefeden soğan soyulur, arş-ı alaya kokusu çıkacak denir. Ben yalnız bugün yaptım yahnimi ki size de söyleyeyim. Hem arefe konuşması yapayım hem yahnimi pişirdim sizin için. Ben sabah namazından sonra pişirirdim. Malzemenin hepsi hazır olurdu. Canlarım bugün de parça etim vardı, kuzu eti. Bugün de öyle yaptım. İnşallah siz de bakarsınız. İşiniz rast gelsin. Allah'a emanet olun. Şimdi malzemelerimi göstereyim canlarım size. Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım yahnımın nohudunu akşamdan ıslattım. Bir çala şöyle bir taşım kaynattım. Gazlı suyu çıksın diye. Nohudum, kuzu etim, domates, biber salçam. Şimdi yağımı ilave ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Salçalarımı ilave ediyorum.
Nohudum, etim pişecekler inşallah. Sonra da açıp size yine göstertirim. Soğanını ilave edeceğim inşallah. Canlarım maşallah nohudunla etim 20 dakika pişirdim. Lokum gibi olsun diye. Şimdi soğanını ilave edeceğim. İnşallah. Soğanını da koydum. Şimdi bir kaşık pul biber ilave ediyorum. Yemeğin acısı güzel olur. Bir tatlı kaşığı da tuzunu ilave ettim. Düdüklümün ağzını kapatacağım inşallah. Etini, nohudunu 20 dakika pişirdim. İyice ölgün olsun diye. 10 dakika, 12 dakikada soğanını pişireceğim inşallah. Şimdi tenceremin ağzını kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Altını yaktım canlarım. 10 dakika, 12 dakika pişireceğim inşallah. Canlarım bu sene yahnımı kuzu etiyle, kemiksiz kuzu etiyle pişirdim. Çok da güzel oldu. Rabbim yılına senesine güle güle yetirsin inşallah. Darısı evlerinize olsun, afiyet olsun. Yahnımı pişirdim. Elhamdülillah çok güzel oldu. Rabbim herkesin evine de nasip etsin canlarım. Ben sizin için bugün arefeden pişirdim ki yapmak isteyenler görürlerse, isterlerse diye canlarım. Rabbim nice arefelere, nice bayramlara yetiştirsin. Allah'a emanet olun. Birbirimizi, ülkemizi dualardan unutmayak. İşiniz rast gelsin canlarım benim.